Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir borcam dolusu pasta tarifi hazırladım. Yapılışı oldukça pratik olan bu muhteşem lezzeti gelin hep birlikte hazırlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine beş yemek kaşığı dolusu şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı mısır nişastası kullandım. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Öncelikle bu malzemeleri çırpıcıyla karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Sonrasında bir yumurta tam ilave ediyorum. Ve bir litre sütü de azar azar yavaşça döküyorum. bir litre sütümü de ilave ettikten sonra tüm malzemeleri çırpıcı ile ocağa almadan iyice karıştırıyorum. Her zaman olduğu gibi bu tarifimde de kullandığım ölçüleri ve malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Kaçıran arkadaşlarım oradan bakabilirsiniz. Eklediğim tüm malzemeleri hiç topak kalmayacak şekilde iyice karıştırdıktan sonra kremayı pişirmek için ocağa alıyorum. Kremamızı orta ateşte sürekli olarak kaynama noktasına gelinceye kadar karıştıralım. Bu kremayı pastalarınızda, sütlü tatlılarınızda dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Oldukça pratik ve lezzetli bir kremadır. Kremam kaynama noktasına gelinceye kadar sürekli olarak karıştırdım. Şimdi kaynama noktasına geldi kremam. Ocağın altını kapatıp içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket de vanilyayı ekleyip karıştırıyorum. Tereyağı ve vanilyayı ekledikten sonra tekrar çırpıcıyla kendi sıcağıyla karıştırarak güzel bir kıvam almasını sağlıyorum. Ardından kremanın içerisine bir paket altmış gram bitter çikolata veya sütlü çikolata ekleyebilirsiniz. Çikolatayı da ekledikten sonra tekrar çırpıcı ile karıştırıp güzel bir kıvam almasını sağlıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi dakikalar içerisinde hazırladım. İnanılmaz güzel, muhteşem bir lezzet. E, mutlaka bu tarifi deneyin. Oldukça pratik ve kolay bir tariftir. Aynı zamanda lezzetini de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı ayrı bir kaba boşaltıyorum. Ve üzerini streç bir filmle kapatıyorum. Sadece ılınması yeterli olacaktır. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız eğer yorumlar kısmına belirtirseniz çok mutlu olurum. Borcam pastam için yuvarlak borcam kullandım. Rondodan geçirmiş olduğum bir paket petibör bisküvilerin yarısını borcamın tabanına yerleştiriyorum. Borcamın her tarafına yayılması ve eşit bir şekilde olması için kaşığın arka kısmıyla düzeltiyorum. Sonrasında ılınmış olan kremamı bisküvilerin üzerine ilave ediyorum. Kremanın tamamını ilave ettikten sonra bir spatula ile güzelce düzeltiyorum. O kadar güzel bir krema oldu ki ipeksi kıvamıyla çok rahat bir şekilde sürülebiliyor. Son olarak pastamın üzerine kalan bisküvilerim içerisine antep fıstığı ekledim ve eklemiş olduğum bisküviyi antep fıstıkla süslüyorum. Dilerseniz kendi zevkinize göre fındık veya cevizle de süsleyebilirsiniz veya sade bisküvi ile de hazırlayabilirsiniz. Bisküvili borcam pastamı buzdolabında dinlenmesi için bir iki saat bekletiyorum. Borcam pastam sunuma hazır. Şöyle yakından içinin kıvamını da muhteşem lezzetini de göstermek istiyorum. Tam bir yaz pastası olan bu tarifimi mutlaka deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. E, yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.